Kastamonu'ya yolcu otobüsü ile getirilen paketteki ekmek arası tavuk dönerin içinden uyuşturucu çıktı, olayla ilgili iki kişi tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, yolcu otobüsüyle İstanbul'dan Kastamonu'ya uyuşturucu getirileceğini bilgisini aldı. Kastamonu otobüs terminaline gelen ekipler, şüphelileri beklemeye başladı. Şüpheli BA ve IA, gönderilen paketi teslim alınca gözaltına alındı. Açılan paketteki ekmek arası tavuk dönerin içinde 43,77 gram metamfetamin ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler, çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine konuldu.